Sayın milletvekilleri,
Değerli arkadaşlar, şu anda anayasa değişikliği ile ilgili 3. madde üzerinde oylamalar yapılıyor. Normal koşullarda oylamanın gizli olması lazım. Bakın, burada oylama gizli vesairesi yok. Anayasa üzerine yemin edilmiş ve yemin uyarınca anayasaya bağlı sadakattan ayrılmayacağına ilişkin dikkat ederek burada yani gizli yapılması gereken açıktan oy kullanıyor AKP milletvekili. Niçin bir milletvekili açıktan oy kullanır? Bir, herhalde kendisini partisine kabul ettirebilme, ikna edebilme ve parti içerisinde kendisine inanılmıyor bir dahaki seçimde milletvekili seçilebilmenin, Cumhurbaşkanı gözüne girebilmenin telaşı içindedirler. Maalesef bu uygulama ne anayasaya uygun ne iç tüzüğe uygun, hukuk dışı bir uygulama.
Bakın oylamayı durduruyorum. Lütfen şu alanı boşaltın. Sayın Katip Beyler, vermeyin şu anda zarfı. Şu alanı boşaltalım, istirham ediyorum.
Düşünün, bir ülkenin parlamentoda milletvekilleri böyle seçim yaparsa genel seçimlerde ne olur, mahalli seçimlerde ne olur? Bu insanların topluma örnek olması lazım. Örnek olmayı maalesef beceremiyorlar. Bakın dikkat edin, kavgalar var. Şu anda kavgalar başladı.
Sayın milletvekilleri, lütfen, lütfen istirham ediyorum. Şurayı boşaltalım. Şu alanda idare amirleri, katip beyler dışında kimse kalmasın. Lütfen. Lütfen.
Burası işte düşünün, 21. yüzyıldayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin parlamentosu. Hale bakın.
Arkadaşlar lütfen. Sakin olun arkadaşlar lütfen. Sayın arkadaşlar lütfen, lütfen. Lütfen şu alanı boşaltıyoruz. Lütfen sayın milletvekilleri şu alanı. Hepinize diyorum şu alanı boşaltın. Şu alanı boşaltın lütfen. Lütfen. Sayın milletvekilleri lütfen. Şurayı müdahale edin. Şu alanı boşaltın. Sen Osman Bey. Tamam. Sayın Bey. Sayın milletvekilleri. Herkes yerine lütfen.
Sayın milletvekilleri, hiç yakışmıyor. Şu alanı boşaltın. Lütfen şu alanı boşaltın. Lütfen. Lütfen şu alanı boşaltın. Sayın milletvekilleri, tamam. Kutuları emanete alalım. Kutuları emanete alalım. Şu kutuları emanete alalım. Birleşme 10 dakika ara veriyorum. Kutuları emanete alıyoruz. Sayın katip üyeler ve idare amirleri.
Değerli arkadaşlar, işte parlamentodaki anayasa değişiklik oylaması. Halkımız bu insanları milletvekili seçti. Oylamanın yapıldığı şekli gerçekten utanç verici. Söyleyecek bir laf bulamıyorum. Utanç verici. Ülkemizde tek partili siyasi hayattan çok partili siyasi hayata geçti. Hanedandan yetkiler alınıp halka verildi. Burada yetkiler halktan alınıp hanedana, tek kişiye verilmek için kavgalar yapılıyor ve bunu kendi iradeleriyle milletvekilleri veriyor. Ülkemizin demokrasi ve hukuk devleti özgürlüklerin yerleşmesi için bu mantıkla çok zor olur. Eğitim şart. Eğitim şart. Eğitim şart, eğitim şart. Burada yayına son veriyorum.